Merhaba, merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kuzey Yıl, Kuzey Yılmaz'ın yaptığı yeni yeni bir, ikinci disini bakacağız. İki, iki güzel bulduk. Bir tepkiye tepki.
Kuzey Yılmaz. King of the Brawl Stars değil.
Çok tepki.
Primci tayfa.
Prim yapma.
Yapma. Ben yapmadım.
Pılını pırtını topla.
Hadi yolla.
Ben yukarıdayım.
Sen aşağı.
Aşağı.
YouTube'u bırak.
TikTok'a başla.
TikTok'a.
Abonen çoksa sen başarılısın ya da kendini öyle sanırsın.
Ama çok sen başarılı.
Birkaç YouTuber bence işler acısı bir gün kaybolacak.
Yani
Çabuk olacak kaçışı. Bir ara buradaydı.
ben yani benim şaşırdım, böyle yaşına göre çok güzel disler yapıyor yani.
Kayboldu. Batu zaten oynuyordu.
Yani yaş.
Oyunların kötü.
Hemen de dis yapmış.
Sakın seni unuttum.
Yani.
Sanma Lazali.
Sen değilsin benim buraları krali. Burada mısın hala? Y B J Larin'den TikTok izle.
Azat ne budan?
Yine tavla oynayalım. Montaj Stars. Bilirsin yaparım her zaman Mars.
İşte.
YouTube'un kralı Kuzey burada.
Gerisi bir kenara, hepsi birer hurda.
YouTube'un kralı Kuzey burada.
Gerisi bir kenara, hepsi birer hurda.
Rozet sanki gel
Süpermen.
<laughs> Ya yönetmen de Süpermen demiş ama satmamış ki Süpermen.
korkma. Seni tuş
Güzel. Ama diz atmış yani.
etmem. Oyunların ustası çok erken. Biraz daha gerek öğrenmen. Brawl'un ustalarından biri V S atalım.
Berat Ali.
Çık karşıma hadi. Titanic gibisin sanki oyun gemisi.
Ha.
Ben buz gibiyim sana kalır
Yani battın demek istiyor. Biliyorsun ki Titanic'te batmıştı. Battın yani diyor.
gerisi. Karakter çıkaramadın.
Aynen.
Lord Enzel bırakıp gitmen için yok engel.
Arada da hayvan şey var ya, hayvan komik.
Nur Bilge al sana önerge.
<laughs> Al sana önerge diyor.
Beyefendisin ama etme
Al sana diyor karnı. <laughs> Çok komik.
artık gölge. Brawl Stars'ta ortam loş. Bu yüzden burada sana yer yok.
Garloş.
Goeko
İçeriye ko geleko.
<laughs> İyi koyuyor Didiko demiş. Çok komik.
sen bu YouTube'u bilemem dur.
Ama bence Koyu'da çok güzel diz atmış.
Efe sana kupa kasan Brawler Hasan.
Çünkü Didiko demiş.
Videoların tamamen Yunus Altunsoy.
Yerle yeksan.
Klavyeyi rafa koy. Turnuvalarda son sıralara doy. Bir sözümde sana Harun Kılıç. Bence yap başka bir başlangıç. Melik işin bitik dedik ama dinlemedin. İç bir bardak Akın Güngör çok süflör.
Kekik.
Gerekiyor sana bir YouTube'un kralı Kuzey burada.
Prodüktör. Gerisi bir kenara, hepsi birer hurda.
Primci tayfa.
Prim yapma.
Pılını pırtını topla.
Hadi yolla.
Ben yukarıdayım.
Sen aşağı.
YouTube'u bırak.
TikTok'a başla.
Ve burada da montajlamışlar. Kim, bu da nasıl yapmışlar? Hani başlangıçta Ne demiş ya. O, o sözü sona koymuş, çok güzel bir şey. Puanım tabii de on, çünkü bir çocuğun bunu yapması gerçekten büyük bir şey. Yani bilmiyorum, güzel. Kendinize sağlıklı bakın, görüşürüz ama abone olun artık. Abone alan abone. Yeter yapma. Abone ol. Evet. Abone olun. Yani. Hadi. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı bakın. Abone olun. Tamam. Tamam. O zaman yapacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı bakın. Görüşürüz.